Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte efsanelerden olan Mitsubishi Lancer Evolution yani Evrim 8 ile beraberiz. Çok güzel bir güne imza atacağız. Uzun zamandır Evo istiyordunuz. Alın size Evo. Buyurun. Her istediğinizi getiriyoruz. Aşağıdan hala abone değilsen lütfen kanala abone ol. Güzel bir güne imza atacağız. Videoya başlamadan önce de lütfen hangi Evo'nun sizin favori Evo'nuz olduğunu yorumlara bırakın. Tommy Makinenciler acaba burayı basacak mı diyorum ve günümüze ufak ufak start veriyorum. Tekrardan merhabalar, selamünaleyküm. Sevgili Alper abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Alper abi kanalımızdan eski dönemlerden tanıyorsunuzdur.
Evet, birlikte video da çekmiştik.
Videolar çektik hatta abi.
Evet.
Gaddar Georgi'nin süreçlerinde Project Hunters çektik.
Hı hı.
Sonrasında Mito çektik. Türkiye'nin en iyi Mito'sunu çektik hatta.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bugün de Türkiye'nin en temiz mi diyeyim artık, en kilometresi mi, <laughs> en tatlı Evo'larından birini çekiyoruz diyeyim.
Yok, öyle bir iddiamız yok. Herkesin malı kendine kıymetlidir. Benimki çok kıymetli.
Evet. Evet.
<laughs>
Böyle güzel, böyle simsiyah, zifiri, karanlık bir Evo ile beraberiz. Gecenin yargıcı mı diyebiliriz?
Bilmiyorum, daha bir lakap takmadık.
<laughs> Şair oldum. İsmim Ozan ya. Halk ozanlığına şu an heves ettim.
<laughs>
<laughs> Ozan olmaya çalışıyorum. Evet abi.
Biz plakadan mütevellit kendi arkadaşlarımızda
Evet. Ne diyorsunuz? Ha, tövbe. <laughs> Evet, plakayı gösterelim arkadaşlar. Araba bilmem nelerini <laughs> aynen buraya bırakıyoruz, evet. Bu videoda onları inşallah bayağı keyiflendireceğiz.
yorum yazsınlar. Herkesin aklına ne geliyorsa.
Evet, bence olabilir kesinlikle. Evet, hoş geldin abi tekrardan.
<laughs> Hoş bulduk. Teşekkür ederim kardeşim.
Bir önceki videomuzda da aileyle beraber, yengeyle beraber çekmiş. Bütün ailene de selamlar.
Aynen doğru Alper'in.
Babaya da aynı zamanda aleykümselam.
<laughs> Teşekkür ederim. Akşam kulaklarını çınlattık. Babamla dedim yarın Ozan'la video çekeceğiz.
Evet.
Aa selam söyle dedi, mutlaka bir günde tanışalım dedi.
İnşallah çok seve seve. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, şimdi Evo ile beraberiz. Evo 8.
Doğrudur.
1992 yılında üretime başlayan Evo serisi günümüzde hala sürekliliğine devam ediyor mu?
Etmiyor. Evo maalesef 10.
Evet.
seriyle tamamladı.
Evet.
Evo 10'la mevcut kullandığı motoru da bırakarak farklı bir blok yapısıyla Alüminyum blokla egzoz emisyon değerleri vesaire hafifletmek gibi durumlardan ötürü başka bir nesil motorla devam etti. Ama bu araçta Evo 6, 7, 8 ve 9'da kullandığı 4G63 turbo motorunu bıraktı.
Hı hı. Evet.
Dayanıklı, dünyada bilinen, tanınan sorunsuz makinalardan, modifikasyon işlemlerine açık, önü açık. Hani bu Japon arabalarında vidasını sıksan güç çıkıyor durumu var ya, işte o motor bu motorlardan bir tanesi.
Dedikleri evet. O tabire en uyan. Evet, çok güzel. Şimdi Evo'da şöyle bir olay var. Bütün seriler 4 çeker, bütün seriler 2 litre.
Evet, doğru.
Buna nazaran süperkarlarla bile pistte çatır çatır kapışan bir araba.
Evet.
Modifikasyona çok uygun.
Evet.
Motorun altına geçmeden önce etrafından bir tur atıp sonra şu asıl bu arabanın kalbine inelim arkadaşlar. Hızlı hızlı anlatalım. Şimdi burada böyle siyah gibi gözükse, hatta siyahtan daha öte böyle simli simli çok güzel gözükse de sesten size bakın, hatta şöyle mikrofonla bir ipucu verelim.
Evet.
Karbon.
Doğrudur.
Karbon görünüm olmamış ama boyatmışız.
Değil. Gerçek karbon. Çamurluklarımız iki çamurluk ve kaput orijinal karbon.
Evet.
Fakat trafikte çok dikkat çekmesin diye biz gövde rengine boyatarak biraz sleeper havası verdik.
Orijinallik görüntüsünü koruyarak evet.
Ciddi bir hafifletme sağladı.
Hı hı.
Aerodinamik olarak da standart parçalardan daha farklı.
Evet.
Emirhan kardeşimiz detaylarda göstermiştir.
Hı hı.
Hava difüzörleri, giriş çıkışları var. Biraz daha tasarımı farklı.
Evet, gayet bence şampiyonlar şampiyonu duruyor arkadaşlar.
Teşekkürler.
Yan tarafa doğru geldiğimizde zaten arabanın genel anlamda işte çamurluk, şu çıkıntılar zaten artık sportifliğin simgesi. Buralara değinmeye çok fazla artık gerek yok. Çünkü bizim kanalımızda zaten yavaş araba yok dedik. Buraya kalp bıraktık. <laughs> Bütün konuklarımıza ve ailemize. Buraya doğru geldiğimizde evet, jantlar Enkei.
Olmazsa olmazımız, favorimiz, motor sporlarının en çok tercih edilen jantlarından bir tanesi.
Evet, evet. Modeli?
RPF 01.
Evet, RPF 01 modeliyle karşımızda.
Orijinalde zaten bunlarda Brembo fabrikasyon kaliper sistemi çıkıyor.
Hı hı.
Ben aynı zamanda kendi tuning dükkanımda da sattığım EBC markası disk ve balatalar kullandım.
Hı hı.
Michelin Pilot Sport 4S lastiklerimiz var. Yol tutuşu için bence en iyi lastiklerden bir tanesi Türkiye şartlarında.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Hem yumuşak, konforlu hem de yol tutuşu her türlü hava şartında iyi.
Hı hı. Evet, malzemeye bile buradan böyle dokunduğunuzda arkadaşlar, yani o yumuşaklığı hissedebiliyorsunuz. Çok güzel, çok başarılı. Yana doğru geldik arkadaşlar. Araba genel anlamda dıştan fabrikasyon.
Fabrikasyon. Aha.
Aynen. Evo, Evo. Gördüğünüz üzere Evo. Bir şey dikkatimi çekti. <laughs> Genelde hep sağda olur, bunda solda.
Evet, yani Japon otomobillerinde sol tarafta çok denk geliyor.
Evet.
Kolaylık aslında şoför tarafında.
Kesinlikle. Aynı zamanda bunu da arkadaşlar nereden anlıyorsunuz?
Gösterge panelinde, yani kadrandaki benzin göstergesinin sağında veya solunda ok işareti olur ya da onun yönüne göre anlarsınız aracın ne tarafında olduğunu.
Evet. Aynen. Pompanın orada bir okla gösteriliyor genelde.
Bu var, gösterir, evet.
Aynen. Yolda giderken bilginiz olsun. <laughs> Buraya doğru geldiğimizde arkadaşlar arka stop light'lar orijinal.
Orijinal.
Evet.
Dediğim gibi fabrikasyon, yani spoilerından stoplarına, farlarına kadar her şeyi orijinal Evo 8.
Gününün ötesinde bir şey bence bu abi.
Tasarım evet.
Yani bildiğin normal cam gibi koymuşlar. Bunu normalde aftermarket olarak herkes yapıp koyuyor. Hı hı.
9'da, yani Evo 9'da bunun farkı içinin siyah olması. Bu kromları siyah yapmışlar.
Evet. Böyle de bence muhteşem arkadaşlar. Renk atmış yani. Arabadaki işte spoiler.
Bu arada renkle ilgili lafını bölüyorum.
Hı hı. Tabii tabii.
Bu düz siyah değil. Blue black diye geçiyor.
Evet.
Güneş Işığına göre açılarda farklı baktığınız zaman bu araba lacivert mi diye soranlar oluyor.
Değil mi? İçeride simler var bir de, mavi sim.
Siyah mavi. Evet, mavi.
Evet.
Hı hı.
Biraz da kırmızı simler sanki var gibi, ince, çok ince.
Vallahi o kadar detayını bilmiyorum.
Önden baktım. Böyle biraz gözümle ona mercek yaptım.
<laughs>
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar. Arka taraftan difüzör mifüzör falan böyle Şampiyonlar Ligi. Gayet güzel. Araba pistte muhteşem süreler almış zamanında. Herkes şaşırtmış. Gayet güzel yürümüş derken artık bir Evo deyince. Bu arada jant lastiğe değindik ama süspansiyon sisteminde bir değişik.
Spor yay var sadece üzerinde.
Hı.
Amortisör yok.
Evet.
Çünkü mevcut hali zaten bu arabanın direkt rally parkurlarına uygun formatta üretiliyor çıkıyor ve yol tutuşu çok iyi.
Hı hı.
Mevcut süspansiyon sistemini o yüzden değiştirmek istemedim. Sadece 3 santimlik bir yay koydum.
Çok iyi.
Hı hı.
Muhteşem. Kaput altını açıyoruz.
Tabii ki.
İçi miçi falan da bebekler bebeği.
Kilometremiz biraz düşük çünkü.
Evet, kaç kilometredeydi?
69.000 kilometrede şu anda araç.
Koleksiyon niteliğinde Evo. Gayet güzel. Karbon kaputumuzu açtık. Ta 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 tam. Evet, alın size arkadaşlar. 4G 63T 2 litre 4 silindir. Üstünde ama artık <laughs> Big Turbo ile.
Yani orijinal parçaların, yani motorun genel standart görüntüsü dışında pek bir şey kalmadı. Emme manifoldumuzu değiştirmedik. Gaz kelebeğimizi değiştirmedik.
Hı.
Onun dışında turbomuz, egzoz manifoldumuz, radyatörümüz, intercooler'ımız, hava filtremiz, her şeyimiz farklı.
Hı. Evet. Ateşleme sistemleri.
Ateşleme sisteminde Beyin ECUMaster kullanıyorum.
Hı hı.
Kendim zaten yazılımcı olduğum için kendim yazıyorum.
Evet. Aynen.
NGK'nın yüksek ateşleme gücüne sahip R8 diye Audi R8'lerde çıkan bobin olduğu için R8 bobin denilen bobinleri kullandık.
Evet. Hı hı.
Iridium buji olarak da gene NGK'nın BKR8 yüksek ısıya dayanıklı bujilerini kullandık Iridium. Ateşleme daha iyi olması için.
Hı hı.
Yakıt sisteminde de IM depo içi pompa kullandık.
Hı hı.
Etanol destekli E85'e kadar kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında enjektörlerimiz standardında fabrikasyon 550 cc'dir. Biz buna 550 cc yerine 2200 cc Bosch marka enjektör koyduk. Bütün ayarlarımız, her şeyimiz ona göre. Günlük kullanımda bir barda kullanıyorum.
Hı hı.
İçeride Profec ayarlarını o şekilde yaptık.
Hı hı.
Gazlamak istediğimiz zaman 1,5.
Bir barda kaç beygir üflüyor?
Dyno'yu çıkartıp ölçmedim. Benim dyno'm var ama 2 çeker. 4 çeker olmadığı için ölçemedim.
Hı hı.
Artık yılların verdiği tecrübeye dayanarak söyleyeyim. Muhtemelen 440-450 beygir veriyor.
Evet.
Orijinali 280 beygir zaten.
Yukarı doğru taşığımızda ne oluyor? Evet, aynen.
Orijinali 280. Basıncı 1,5 açtığımız zaman da 600'lere yaklaşıyor. Ama tam 600 değil.
600 lira.
Neden? Onu sor.
Neden?
Neden?
<laughs> Neden?
Muhtemelen 595 beygir falan. Çünkü Lane Hunter sticker'ımız yok. Bir 5 beygirimiz oradan gelmiyor.
Aa, adam eyvallah.
<laughs>
Ama burada Carpe Diem Tuning sticker'ı var.
Evet.
Bunlar da güzel beygirler veriyor. Aynı zamanda EcuMap senin kendi firman.
Doğru. Yazılım şirketim.
Carpe Diem Tuning.
Hı hı.
Firmana da buradan, o dükkana, <laughs> işte iş yerine de buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Sağ ol.
O da orada aleykümselam abi diyor.
Eksik olma. <laughs>
<laughs> Aynen. İnşallah yakın zamanda beraber yeni yeni sürprizlerimiz var.
Yeni videolara evet.
Biz ne projesi yapıyorduk hatırlıyorsunuz. Evet. Bakalım Alper abiyle bir şeyleri planlayacağız o arabada da.
Elimizden geldiğince imzamızı atarız.
İnşallah. Evet. Intercooler kaç litre Mishimoto'nun?
13 litre. Gene Mishimoto su radyatörü kullandık.
Evet.
Alüminyum.
Evet.
Daha yüksek soğutma kapasitesine sahip.
External wastegate 44.
External wastegate 44 mm TL. Evet.
38 ile 44 kullanılmasının farkı ne oluyor? Genelde milimetreler küçülüyor.
Şöyle yüksek basınçlar büyük turbolarda büyük wastegate kullandığınız zaman tahliye daha rahat oluyor.
Evet.
Daha fazla egzoz gazını oradan dışarıya tahliye edebiliyorsunuz.
Evet.
Tabii patlatmanın da gücü, kapasitesi duymuşsun az önce, duydun.
Ve bayağı güzel, evet.
Değişik patlatıyor, güzel oluyor.
Yırtıyor.
Çünkü turbomuz Garrett'in 3076 Gen 2 turbosu.
Aynen. Evet. Evet.
Önü açık bir turbo. 700 beygire kadar üfleyebiliyor.
Bu arabada maksimum kaç saniye alındı?
Ya ben 7 saniyeye aldım.
Yani araba destekliyor çünkü setup'taki kullanılan malzeme dünyanın en iyi markaları.
Tabii altımız müsait. Ha? Motor içine şöyle değinmedik.
Heh.
İşte CP piston, Manley kol var.
Hı hı.
Egzantrik olarak Kelford'un 272 derece egzantrikleri var. Arabam 9500 devir dönebiliyor.
Ha, o devir çeviriyorsun.
Açmadım o kadar.
Çok iyi.
Brine cover, yay şapka var.
Evet.
O yüzden kapak da dolu. Port polish falan vesaire hepsi var zaten.
Altı üstü doldurmuşsun abi.
Tabii yani 700-750 beygire kadar yakıtla desteklersek, çünkü pompa yakıtımız biliyorsunuz biraz kalite düşük Türkiye'de.
Düşük. Aynen, evet. Etanolleri falan kıstılar.
Koymak zorundayız.
Aynen.
Mecburen etanol koyuyoruz.
Maliyetleri düşürmek için. Evet.
Bagajda da IM metanol kitimiz var.
Hı hı. Onu da bir bakalım mı?
Tabii ki bagajı da açalım.
Hadi gel bakalım. Evet. Kaput altı sanatsal duruyor. Gayet bebek. Olmadı bir Evo'm, şöyle bagajını açayım. <laughs> İnşallah olur bir gün. Evet. Ta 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 tam. Tertemiz bir bagaj içi. Bomboş. IM. Bu versiyon 2 oluyor.
Evet, versiyon 2 içeriden ayarlanabiliyor.
Evet. Evet. 1, 2, 3 de çıktı mı?
İnan haberim yok.
Benim de yok.
Ben uzun yıllardır başka bir markayı satmaya başladım.
Herkes 2'de hala <laughs> çünkü.
Yerli bir üretim.
Evet.
Kemal kardeşimizin ürettiği Bosporus markasını.
Evet. Evet.
Dünyanın da yanlış hatırlamıyorsam 27 ülkesine ithalat da yapıyor. Güzel bir ürün.
Türk. Biz de videolarımızda bahsediyoruz. Kendisiyle tanışamadık hala ama bir teşekkür mesajı daha yatmadı ama kendisi <laughs> Kemal Bey'e evet, tebrik ediyoruz.
Ben evet. İnşallah tanışırız. <laughs> Kemal'e ben iletirim.
Türk yatırımcıları aynen.
Sistemimizi de verelim. Benim de sponsorumdur.
Buradan destekliyoruz.
Yarış aracım var biliyorsun.
Valla.
Drift'te bu sene 2023 Apex Master Drift Şampiyonası'na bir Nissan S13 hazırladım.
Katılacaksın değil mi? Çok güzel gördüm o arabayı.
Üzerindeki motoru biliyor musun?
RB mi vardı?
Hayır.
JZ mi?
Hayır. Çok farklı. Ben hep farklı şeyler yapmayı seviyorum ya.
Ney?
Yani yapılmış, denenmiş değil de değil.
LS M Japon var.
Gene Japon makinesi var üstünde. 6 silindir. 3.5.
VQ mu?
Evet.
Ana.
VQ35 var.
Bak böyle düşündüm değil mi? <laughs> Allah Allah.
Yani bir yavru GTR yapmaya çalıştım.
Güzel. Bak çok iyi. Sesi soluğu çok iyidir.
Güzel oldu. Twin turbo yaptık. İki tane T28 hibrit turbo koyduk.
Hadi ya. Hı
O da 600 beygir civarı üflüyor ama antrenmanlarda gördüğüm kadarıyla iki küçük turbodansa single tek büyük turboya döneceğim. Ona da bir 30-76 büyük turbo koyacağım.
hı. Çok iyi. Bunu da sana sorayım bari. Çünkü kendisi yazılımcı olduğu için Alper abimiz bu teknik konuları çok iyi biliyor. Mesela N54 B30'larda da mesela işte normalde çift turbolu arabalarda single'a dönüyorlar mesela. Yani bunun sebebi nedir teknik olarak?
Bu kullanış amacıyla alakalı.
Hı hı.
Yani günlük caddede kullanacaksanız işte ne bileyim hani böyle ışıktan ışığa da sıktığım zaman hızlı gitsin. 0-100'üm iyi olsun ya da 0-150'm. Twin turboda kalabilirsin ama özellikle rolling yapıyorsan, üst devirler senin için önemliyse, belli bir devirin üstünde yüksek güçler istiyorsan single turbo her zaman daha avantajlı.
Hı hı. Hı hı. Soluksuz gazlıyorsan single, alt devirleri de desteklesin istiyorsan alt, orta, üst istiyorsan da twin.
Alt orta istiyorsun. Evet.
Arabanın içine geçelim arkadaşlar. Teşekkürler. Sanat gibi anlatıyorsun Alper abi. Seni yanıma alayım, şu içindeki detaylara bakalım.
Tabii ki.
Bismillahirrahmanirrahim. Arabanın içi de çok iyi korunmuş bu arada.
Açarken onu direkt dile getireyim. Malzemeler vesaireler. Model yılı kaç acaba?
2005 model.
Bir konu daha vardı. Mesela işte bunun şanzımanı.
Doğru. 7 ve 8'in şanzımanı kıymetli, güzel, sorunsuz.
Evet.
Çok dayanıklı, yüksek beygir ve torklara.
Hı hı.
Mesela 9'un varsa 9'a bu 8'in şanzımanını koyuyorsun.
Hı hı.
Çok güzel güçler alınıyor.
5 ileri.
5 ileri.
Uzun.
Öbürünün 6 ileri, o biraz daha kırılgan, yüksek. Belli bir beygirin torkun üstünde özellikle alt devirlerde gaza oturursan doğrayabiliyor şanzımanı.
Hı hı. Evet.
9'un da turbosu kıymetli, güzel. Onu da 8'e 7'ye koyuyorlar.
Değil mi? Aralarında paslaşıyorlar.
Paslaşıyorlar.
Evet.
<laughs> Evet.
Tuning işte. Şimdi arkadaşlar aracın içine baktığımızda genel anlamda böyle sade, güzel, yeterli modifikasyonlar uygulanmış bir otomobille karşı karşıyayız. Yan tarafına baktığımızda Evo 8'in böyle her şey biblo biblo. Şimdi buraya değinelim.
LCD, ona değinelim.
Evet. Evet. Bu nedir abi?
O tuşa bastığınız zaman gösterge panelinde bakın tarmac, gravel ve snow diye yazıyor. Yani asfalt, toprak ve kar modları var.
Evet, şurada bak. Tarmac, gravel.
O modlara geçtiğiniz zaman araç kendisini ona göre ayarlıyor.
Hı hı. Yani bunda 4 çeker sistemini kontrol ediyorsun abi. Çekiş sistemini nasıl yönlendirmen gerektiğini.
Kesinlikle, aynen, aynen öyle.
Aynı zamanda bunda böyle 4 çeker, 2 çeker falan filan diye ayrım yok.
Yok, yok. Evet, sürekli dört çeker.
Aynen. Full 4 çeker arkadaşlar.
Doğru.
Onun dışında işte yan aynalarımızın kontrolü buradan yapılıyor. Far ayarlarımız buradan yapılıyor. Burada metanol kitinin ayarları var.
Kitin ayarları var. Evet, hangi basınçta devreye girsin, ne kadar süre işlesin gibilerinden ayarları var.
Evet, evet. Tam profesyonel bir şekilde bir sistem. Araba biblo gibi. Direksiyon bence evet muhteşem.
Short shift'imiz var bu arada. Ona değinmedik.
Aa, evet.
Denemeni isterim. Bir de debriyaja değineceğim.
Evet. Oo, bacağım. Aman Allah'ım. Bacağım şu an. <laughs> Arkadaşlar bacağım şu an kilitlendi. Sert.
Şehir içi trafikte tabii biraz alıştıktan sonra keyifle arıyorsun onu.
Sert. Ama o güzel bir şey yani. O sertlik. Evet, aynen. Antrenman.
Triple plate var. Yani 3 debriyajlı gibi düşünün. İçinde 3 tane debriyaj plakası var.
Evet. Hı hı.
Yayları da oldukça serttir.
Aha.
İşte bu beygir güçlerine dayansın, debriyajı böyle sıyırmasın, yakmasın diye HKS'nin triple plate debriyajını kullandık. Bayağı da tuzlu bir şey.
Çok iyi. Kaç para?
Şu anda 100 bin liraya yaklaştı.
100.000 TL.
Evet.
Sadece debriyaj kavraması arkadaşlar.
Evet. Bu short shift var.
Evet, vites yağ gibi geçiyor bu şekilde göstereyim. Hop tık. Bu kadar.
Yollar kısa.
Yani çık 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 böyle. Tık tık tık.
Zamanla yarışıyoruz.
Aynen öyle, evet, çok güzel. Gayet güzel.
En çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de Momo'ya yaptırdıkları bu harika direksiyon. Hem airbag'li hem de güzel bir spor tasarım.
Evet. Bence de. Çok güzel.
Böyle oyun konsollarından fırlamış gibi değil mi?
O yıllar daha güzel değil mi abi? O yıllar daha güzel.
Kesinlikle yani 2000'li yıllar, ben şimdi yaşım itibariyle, yaşım ortaya çıkmasın da.
<laughs>
<laughs> Ben şimdi işletmemde 20. yılımı doldurdum.
Maşallah.
2003'te kurdum. 2023 tam 20. yılım.
Kaçıncı araban?
309. arabam.
Evet.
Ama ben alsatçı değilim bak.
Evet. Kullanıcı. Hem gazlıyorsun <laughs> abi hem şey yapıyorsun, keyfi.
Evet. Evet.
Hepsi spor araba zaten.
Kesinlikle ya hacimleri büyük, beygirleri yani doğuştan fabrika çıkışı güçlü arabalar var var.
Albümün var ya böyle tık. <laughs> Aynen.
Dükkanda da astık birkaç tane sevdiğimiz arabaları ya da beygir gücü yüksek dediğimiz ya da tek kapı işte kupe.
Aynen.
Dünyada sayısı az olan böyle biraz daha farklı arabalar.
Hı hı. Şimdi arka tarafı da bildiğin ailenle gezersin. Açıp gösterebilirsin hemen. Arka taraf böyle arkadaşlar, şu anda gayet güzel, geniş mi geniş, yeterli. 5 kişiyle de gezersin, binersin. Profekimiz ortada. Şimdi bir startımızı verelim. Abi senin boy kaçtı bu arada ya? Ben yetişemiyorum da kendine gelsin.
1.90. Egzantrik olduğu için devir biraz yüksek çalışıyor.
Heh. Evet.
Zaten şu an egzozdan da dinlerseniz ya da ön taraftan Saydırır biraz. Keyiflidir dinlemesi.
Normal, tabi Amerikan gibi.
Aynen öyle.
Aynen.
Bunu böyle kahveni yap geç karşısına dinle.
Dinle. Aynen, evet. Ama tabi arabada şu anda yakıt olduğu için bir miktar abi bayılabiliriz. Yani kokudan, egzozdan böyle <laughs> normal yakıtlı arabaların genel olayı.
<laughs> Aynen. Orucu bozmayalım.
Aynen abi, evet.
<laughs>
Arkadaşlar bir ufak sesini dinletelim size. Lunch'ı nereden yapacağız bu arada?
Sen gaza basman yeter.
Tamam. Al abi sen bunu önce tatlı tatlı bir yap biraz.
Tamam. Abi. Evet.
Pat küt çat şut. Arabanın adı bu. Pat küt çat şut Evo 8'imize ve Alper abimize teşekkür ederek artık Bismillah deyip Bismillah deyip yolumuza doğru çıkalım arkadaşlar.
Evet. Yola çıkalım.
Eğer hala videomuzu beğenmediysen lütfen aşağıdan bir like butonunu çökertip bu videoyu da Evo'yu en çok seven arkadaşlarına paylaşırsan seviniriz diyoruz ve yolumuza doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Evo'muzla beraber yola doğru çıkacağız. Şimdi debriyaj arkadaşlar, debriyaj <laughs> felaketül azim abi. Aşırı derecede sert. Triple plate. Onun dışında şu an modumuz abi asfalt modunda.
Asfalt modundayız. Evet.
Aynen, her şeyimiz hazır. Arabayla bismillah diyeceğiz. Hop.
Şu an low boost'tayız.
Şu anda evet kısık basınçtayız.
Bir bar.
Aynen her zamanki gibi ben biraz kısık basınçla süreceğim. Sonra açacağız abi.
Hem arabaya alışırsın, yabancısın. Açarız.
Ondan sonra sana vereyim. Bir de süre abi. Al bakalım kaç çıkartacağız bugün. Tamam. Şimdi. Triple. Hadi bakalım. Triple seni gidi triple. Of sen ne diyorsun? Tam bir yarış bey. <laughs> Ay arkadaşlar araba ağır, hard, sert.
Dışarıdan göründüğü gibi değil, değil mi?
Evet harbiden dışarıdan göründüğü gibi değil.
Bunca bu kadar araba kullandın.
Evet bu bir ayrı ya. Bunun böyle daha bir şey gibi yani o pist kafasına daha bir uygun gibi. Harbiden Allah Evo seni seviyoruz Evo. Şimdi Subaru ve Evo arasında abi her zaman bir şey yapıyorlar. Hani böyle evet, bir rekabet var, tatlı bir rekabet.
Rekabet var, tatlı bir rekabet. Bu da bizim işimize geliyor çünkü hep gelişiyor ürünler.
Düşüncen ne bu konuda? Mesela sen necisin?
Ben 11 tane Subaru'm oldu.
Evet, kaç tane Evo'n oldu?
2.
2.
Buradan anlaşılıyordur.
Subaru'cusun.
<laughs> Şöyle yani Evo'nun yeri başka. Çok maskülen, çok erkeksi.
Evet.
Hani dur, izle, fotoğrafını çek, işte çalıştır, dinle falan.
Evet.
10 numara ama Boxer teknolojisi Subaru'nun da yeri, tadı farklı.
Evet. Evet.
Piyasada daha çok bulunuyor ve fiyatları biraz daha makul olduğu için Subaru daha kolay ulaşılabilir bir araba.
Evet. Evet. Evet.
Evo dünyada da sayısı az olduğu için biraz daha fiyatları yüksek ki bence Türkiye'deki değerleri hala düşük.
Hı hı.
Hani ton makinenlere yazılan rakamlar abartılı gelebilir insanlara ama inanın değil, gerçekten o rakamlar doğru.
Değil mi? Değil mi?
Doğru.
Çünkü artık klasikleşmeye başlıyor.
Tabii az adet var, modifikasyona çok uygun. Bla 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 aynen yani çoğaltılabilir yorumlar.
Evet. Şimdi arabanın her şeyi güzel. Süspansiyonlar falan da gayet şey yani. Böyle evet, evet.
Gayet rigid, sert.
Yani her şeyi güzel ya. Maşallah. Şimdi şu an araba kaç bin devir dönüyor?
Şu an 8000 ayarlı.
Evet.
E50 yakıt yapıp 9000 açacağım. Ya benim için 4.
Hı hı.
vitesin sonunda bu arabanın 200'ü geçmesi gerekiyor ki
Şuradan zınk.
DBN yani süremizi aldığımız zaman Race Logic'te tek yani 3.
Tek, aynen tek geçiş olsun. Aynen.
ve 4. viteste bir kere vites atarak benim bu arabada 100-200 süre almam gerekiyor.
Evet. Evet. Araba vallahi keyifli ya, güzel. Çok ufak bir boostlayayım bakayım.
Tabii tabii.
Biraz düşelim önce.
Al 3'e yapıştır.
Aynen.
Çok güzel.
Çok güzel ya. Ayrı bir keyif ya.
Evet.
Şu an bu araba en kısık modunda arkadaşlar. Gerçekten şu an böyle keyif modunda.
Aynen.
Gayet güzel. Arabanın ısı değerleri falan ve her şey 10 numara.
Her şey normal. Evet.
Aynen.
Hiç EGT yapmıyor.
Evet.
Bir miktar yakıtımız da kendi yakıtımız zaten benim.
Sağlıklı ya abi. Evet, ha bu arada evet sen yakıt işi de yapıyorsun abi. Şu an kendi lisanslı yakıtlarım var.
Evet. Doğru.
Neydi ismi?
Pro Etanol markamız.
Proetanol, evet.
Evet. Lisanslı markam.
Hı hı.
Tolyen, etanol, metanol ve dizel araçlar için setanımız var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Türkiye çapında her yere kargo yapıyoruz.
Süper.
5 litre, 10 litre, 20 litre, 30 litre, varil, ne kadar istenirse.
Hı hı. Alper abinin de Instagram'ını bıraktım Instagram'a. Onlara da ulaşıp oradan sorabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. En kolay zaten e-ticaret sitesinden ulaşabilirler.
Evet. Öyleyse bir daha gelelim.
Çözdün.
Biraz değil mi? <laughs>
Harikasın. Sağ koltuğa alışık değilim.
Değil mi? <laughs> Araba ama güvenli ya.
<laughs> Güvenli, yol tutuş falan.
Araba gayet iyi yani.
Aynen öyle.
Evet. Arkadaşlar bakın çatlıyor patlıyor. <laughs> Bir 50-150 alalım. Şimdi
Gel gel 30'a kadar gel. Turbom çabuk doluyor.
tamam basıyorum.
Otur.
Oturuyorum abi bak.
8. Kesiciye sokmadım hiç.
Evet, farkındayım.
Yerinde koyduk değil mi?
Aynen öyle.
Güzel. Abi artık açalım. Gel şurada vereyim sana ya.
Tamam, olur olur.
Açalım da bir, çünkü ben bu arabanın açık halini merak ediyorum.
Tamam.
Bir sür bakalım, süreleri görelim.
Okey.
Arkadaşlar çok keyifli ya. Ben bu arada böyle bir araba alsam, değil mi?
Çabuk çözdün yalnız ha.
Abi benim <laughs> teşekkür ederim.
Evet, gayet iyisin.
Bir arabayı çözmem biraz kısa sürüyor çünkü 233.
Alışıksın.
videom benim de bu. Senin 309.
Harikasın.
araban. <laughs> Evet. Şurada bir duralım. Arabamızın. Ben bu arada bu arabayı böyle kullanırım. Bu yeter ya. Bu güç yeter ya.
Yeterli mi?
Yeterli be. Vallahi çok yeterli yani.
İnsanoğlu doyumsuz, sürekli daha fazlasını istiyor.
Ya açmasak da olur aslında ama vallahi izleyiciler hadi ailemiz için açalım.
Ha. Deneyelim değil mi?
Aynen şurada duralım. Şimdi kaç? Bir bar basmışız zaten. 1-2.
Evet.
1-2 <laughs> arkadaşlar da. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi basıncı nerelere veriyoruz? Işınlanıyor muyuz Alper abi? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Alper abimizle beraber çıktık. 50-150 alalım.
Burası düz zaten.
Aynen. Hadi bakalım. 7 saniye geldi. <laughs> Bravo. Evet arkadaşlar, şimdi abi kaç bar bastık?
1.44.
1.44'te 50-150. Biraz arkadaşlar yakıtımız düştü. Yolu uzattık. Ondan dolayı
Evet. Ben Anadolu yakasından geldiğim için hesap edemedim. Yakıt yetmedi.
biraz pompa benzini moduna döndük. <laughs> Yakıtlı moddan.
Döndük, evet.
<laughs> O yüzden barları çok yukarı doğru taşıyamıyoruz bugün.
Evet.
Ama gayet güzel yani. Şu an kaç modunda araba?
Şu an E10'dan bile düşüktür. E5 diyelim yani.
<laughs> Pompaya döndü değil mi?
Pompaya döndü, evet.
<laughs> Aynen, hayırlı olsun. Gayet güzel. Canavar gidiyor. Bence mükemmel ötesi bir videoydu.
Yani bu turboyla 1.44'te zaten hızlı bir araba.
Daha ne olsun? Evet arkadaşlar, şimdi ayarlarımıza baktık. Alper abi ufak dokunuşlar yaptı. Tekrardan bir 50-150 vereceğiz size. Sonra da bir çevirelim bakalım nasıl hızlanıyor. <laughs> Şurayı bitirdikten sonra hadi bakalım geliyoruz. 7.3 geldi. <laughs> Bravo bravo. Çok iyiydi abi, süper. Eline sağlık.
Ufak bir dokunuşla, daha az basınçla daha iyi süre aldık.
Evet.
Bak bu detay çok önemli.
Aynen öyle. Evet.
Az önce 1.44 basmıştık.
Evet.
Şu an 1.40 bastık.
Evet.
Ama yakıtla ilgili bir ufak ayar yaptığım için daha iyi süre aldık.
Aha. Maşallah gayet güzeldi.
Yani.
Malzeme çok, daha birkaç tane malzeme alıyorsun değil mi bu arabaya?
Evet, ufak tefek bir dokunuşlar daha yapacağım.
Evet.
100-200 süremizi 7 saniyenin altına indirip 6.8, 6.9 koşturacağım.
İnşallah. Hadi bakalım. Her şey oradaki ufak dokunuşlarda saklı diyoruz.
Aynen. Evet.
Çok güzel bir gündü. Son olarak söylemek istediğim şey var mı?
Teşekkür ederim. Güzel bir pazar geçirdik seninle Nisan ayında. Güzel bir güneş var ama evet.
Biraz dışarı soğuk ama abi. Buz gibi ama. <laughs> Üşüyoruz. <laughs> Aynen. Yine bence çok güzel bir gündü. Umarım sizler de izlerken çok keyif almışsınızdır. Bugün Alper abi YouTuber, ben ise yazılımcı oldum. Bakın arkadaşlar, haritayı da burada <laughs> kontrol ediyorum. <laughs> Aynen, güzel bir gündü. Umarım her şey sizin de istediğiniz gibi gönlünüzce olur diyoruz. Artık son olarak hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.
Bizi izlemeye devam edin.
Aynen, bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın ve sadece Lane Hunters'ta kalın. Bay bay.